13. Gereksiz kelimeleri öykünüzden çıkarın. Laf kalabalığıyla anlatımı uzatmayın. Bu her ne kadar size tam anlamıyla olayı anlatmanız için gerekli gibi görünse de okuyucuyu sıkar. Şimdi ben buna katılıyorum ve bir sonraki noktada bir şey, bir konu anlatılıyorsa önceden anlatılanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız roman sanatında, hikayede, öyküde biraz daha böyle öne çıkarlarsa, çıkmışlarsa, kitapları satılıyorsa, edebiyat dünyasında bir şekilde yer edinmişlerse kendilerini otorite olarak da görmeye başlıyorlar. Oysa roman sanatının, hikayenin, öykünün bir tekniği, terimi olması gerekeni vardır. Açıkçası dışarıdan gelen hamlelerle, senin meşhur yazar olmanla bunu delemezsin, bunun dışına çıkamazsın. Örneğin işte diyorum ki burada sabah olduğu konusunu çok fazla uzatmış diyorum. O da bana yanıt olarak diyor ki vurguluyor hocam diyor. Şimdi bir işte anlatılan bir öyküde sabah olduğunu kaç defa vurgulayacak adam? Kaç cümle içinde anlatacak bunu? Ben aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Kuşluk vakti dendiğinde açıkçası sabah olduğu, bir şekilde sabahın bir vakti olduğu anlaşılıyor oradan. Ama bunu biraz daha tan yeri ağarırken veya işte ezan okunurken dediğin zaman okuyucunun kafasını karıştırmış oluyorsunuz diye düşünüyorum. Evet. Öykünün başını sonunu atın, geriye gerçek etkileyici öykü kalır. Atalarımız bunu söylemiş. Açıkçası hocamız da bunu dillendirmiş. Hatta John Steinbeck ile alakalı bir örnek de vermiş. John Steinbeck genç bir yazara 10.000 sözcükten oluşan öykünüzü tekrar okuduğunuzda 6.000 sözcüğü eleyip atın. Kalanın yarısını da sonraki okuyuşunuzda çıkarırsanız yazınız belki güzel bir öyküye dönüşür demiş. Tabii burada kelime fazlalığını, gereksiz anlatımı işte vurguluyor yazarımız. Açıkçası yazmaya başladığınız ilk yıllarda yakın anlamlı, eş anlamlı ya da birbirinin devamlı olan cümleler yazarsınız. Bu kaçınılmazdır. Ama yazıda kendinizi ustalaştırmak için mücadele ederseniz, uğraşırsanız, farklı yazarları okursanız ama aynı zamanda kendiniz de yazmaya devam ederseniz, ısrar ederseniz, inat ederseniz, uğraşırsanız, emek verirseniz daha böyle net yazmaya, burada söyleneni yapmaya başlarsınız.
Açıkçası ne demiş yazarımız? Evet, 14'e gelmiş. 13. maddedeki kurala uyarak az lafla, lafla çok şey anlatacağım diye kendinizi kısıtlamayın. Kendinizi salondaki izleyicilere bir perdenin arkasındaki oyunu anlatırken düşünün. Eksik anlatırsanız izleyiciler olup biteni anlayamaz demiş. Evet, şimdi baktığımız zaman mesela Gabriel Garcia Marquez diyor ki ben anlattığım zaman okurun, her okurun, benim kitabımı okuyan her farklı okurun kafasında bir babaanne, bir anneanne beliriyor ve bu çeşitliliğe neden oluyor diyor. Ama sinema sanatı bunu yaptığı zaman oraya bir babaanne ya da anneanne figürü koyuyor ve bütün izleyiciler onu o şekilde hayal ediyor diye düşünüyor. Şimdi burada bir örnek olsun diye size anlatmaya çalıştım bunu. Açıkçası siz metnin ederini, yeterini bilirsiniz. Yani uzadığını, biraz böyle ya da eksik kaldığını, buraya bir kelime gerektiğini yazdıkça, uğraştıkça, emek verdikçe, ileriye doğru gittikçe öğrenirsiniz. Bu da biraz böyle çalıştıkça öğrenilecek, zaman alacak bir konudur ama öğrenirsiniz. Yeter ki samimi bir şekilde inat ederek, kendinizi yazıya karşı sorumlu hissederek yazmaya devam edin. Evet, 15. Maddemize geldik. Vaaz vermeyin ya da bir şeylere karşı çıkmayın. Bırakın okur kendisi bir sonuç çıkarsın. Şimdi biraz böyle aslında bu maddelere girdi, yani giriyor yazarımız bu kitapta da. Şimdi burada hazırlanan dosyada eksik kalmış bunlar. Şimdi yazar olarak söylüyor bunu, tanrısal anlatıcı olarak, yani okur onu okuduğunda sizin, yani yazarın olduğunu bilirse diyor, yani araya girmeyin, değerlendirmeler yapmayın. Ama ben anlatıcı tarzında kahramanlar ağzından, onların tekniğinden anlatırsanız elbette ki karşı çıkabilirsiniz. Bir kahramanınıza o işte Dostoyevski'de söylenen diyalojik olarak bir şeyi söylemler edindirirken, anlatırken bir başka roman kahramanına da karşı çıkabilirsiniz, çıktırabilirsiniz. Böyle bir cümle kurmuş olduk. Ama siz ne demek istediğimi anladınız. Bu biraz da bu noktada ilerler diye düşünüyorum. Evet. 16. En önemli noktaya geldik demiş üstadımız. Anlatmayın, gösterin. Öykünüzün kahramanı diyelim ki Ahmet olsun. Ahmet böyledir, Ahmet şöyledir, Ahmet şöyle sinirlidir gibi anlatmayın demiş. Evet, bağırıp çağırıp insanları üzer demek yerine Ahmet parmaklarını çıtlatıp duruyor. İşçilerin malları yetiştirmesi için etrafa olur olmadık emirler yağdırıyordu derseniz, yani açıkçası okur parmaklarını çıtlatan birinin sinirli, gergin bir tip olduğunu bırakır, yani anlar, bir şekilde onun gözünden kaçmaz o, ya da bir şekilde etrafına emirler yağdıran birisinin gergin olduğu, yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu işte okur anlar demiş hocamız. Tabii ki bu biraz da sizinle alakalıdır. Yani bir hayvana, işte bir ata, işte yükünü çekmediği diye girişen, tekme tokat hayvana vuran birisinin işte çok da böyle sakin bir insan olduğunu anlatamazsınız okura. Bu biraz da böyledir açıkçası. Ama dediğim noktaya geliyoruz sonrasında baktığımız zaman, yani illaki edebiyat dünyasında biraz kitapları hasbelkader ya da bir şekilde şansı yaver giderek bir yerlere gelmişse insanlar kendilerini edebiyatın yerine koyuyor. Eserlerine bir eleştiri yapıldığında bütün edebiyata eleştiri yapılmış gibi ortalığı velveleye veriyor diye düşünüyorum. 17. Kendinize özgü bir dil yaratın, genellemelerden, beylik sözlerden kaçının. Biraz önce ilk başta kurduğum işte o tereyağından kıl çeker gibi söyleminde olduğu gibi badem gözlü, keman kaşlı, bakışları hiddetli, gözlerinden şimşekler çıkaran gibi her yerde karşımıza çıkan tanımlamalardan anlatımı işte uzaklaştırın. Bunlar sıradanlaştırır demiş. Elbette ki baktığınız zaman burada anlatılmak istenen, size hep söylemeye çalıştığım üslup edinme, kendi sesinizi bulma, kendinizi bulma, kendinizi bir şekilde yazı sanatında, anlatımınızda yer edinme. Bir şekilde bir öykü, bir hikaye, bir roman göründüğünde, metin işte okunduğunda bu falan yazarın işte sesi, nefesi, imzası diye insanların bunu söylemesi lazım. Evet. 18. Mutlaka bir izleyiniz, yani temanız vardır ve anlatacağınız ana konuyu belirlemişsinizdir. İşte bunu bir yere yazıp öykünüzü bu çizginin dışına taşırmamaya çalışın. Ne yazacaksanız bir ana fikir belirleyin ve bunun dışına çıkmayın. Savaş felakettir, kıskançlık aşkı öldürür gibi. Şimdi burada anlatılmak istenen okurun, okuyucunun işte tutarsızlığa düşmemesi, roman kahramanı, hikaye, öykü karakteri hakkında işte başta verilenlerle sonda anlatılanların örtüşmesi, bir şekilde okuyucunun hayal kırıklığına uğramaması konusu. Evet.
Böyle saptadığınız ana konuyla ilgisi olmayacak fikirlerin yazınıza dahil edilmesini engellemiş olursunuz demiş yazarımız, büyüğümüz. Hem savaşın acımasızlığını yazıp barışın değerini kanıtlamaya çalışıp hem de savaştan yana bir tutum içinde olmak herhalde işleri iyice karıştırır ve sizi yaptığınızı anlamsızlaştırır. Ama masanızda bir yere savaş felakettir notunu yapıştırırsınız da hep bunu göz önünde tutarsanız, bulundurursanız barış yanlısı öykünüzde asla savaşın bize göre haklı yanları da vardı gibi bir cümle kurmazsınız demiş üstadımız. Evet efendim. 19. Kurguya gelmişiz. Klasik anlamda hep giriş, gelişme, sonuç olarak bilinen, kim zaman serim, düğüm, çözüm diye tarif edilen yazıya ait yapıdır bu kurgu. Öykünün akış yönünde bir konu anlatılırken giriş yapılır, serim, olaylar gelişir, yan olaylar, karakterler vesaire girer çıkar, sorunlar ya da engeller belirir. Gelişme yani dönüm, düğüm noktası. Evet. Daha sonra bunların hepsinin birbirine bağlanarak iyi ya da kötü bir sonla bitirilmesi gerekir demiş. Evet. İşte bu da sonuç yani çözüm bölümüdür. Öyküye sondan başlanıp geriye doğru olayları yer yer anlatıp açıklayarak en başa doğru götürebilirsiniz. Ortasından başlayıp sonra başını anlatıp sonra sonucu da açıklayabilirsiniz demiş yazarımız. Açıkçası bu tabii öykü kullanıyor da yani hikaye olarak da düşünebilirsiniz. Roman sanatı açısından da algılayabilirsiniz. Bunların hepsi sizin elinizde. Çerçeveyi öğrendikten sonra nasıl yaptığınızı, yapıldığını bildikten, bir şekilde emek vererek, gece gündüz çalışarak öğrendikten, tatbik ettikten, ayarladıktan sonra kendiniz kendinize göre zamanda o zaman ve mekan algısını da ayarlayarak ara girişlerde bulunursunuz ve farklı anlatıcılar, farklı zaman dilimleriyle romanınızda, hikayenizde, öykünüzde yer alabilirler. Hiç de sırıtmaz. Evet, mühim olan okuyucunun merakla sorular sormasını ve öyküden kopmamasını sağlamaktır. Yani romandan, hikayeden kopmayacak okur ve sorular soracak, merak edecek. Ama bunların hepsi de işte ayarında olacak, kararında olacak. Bir şekilde tribünlere oynamayacaksınız. Okur bu konuları beğendi, bu konudan biraz daha ilerleyeyim, bu konuyu biraz daha harlayayım düşüncesinde olmayacaksınız.
Bunu başarabilirsek öykümüz iyi bir öykü olmaya adaydır. Hele hele bir de karakterleri, yerleri ve zaman özelliklerini bu üç ana bölümün giriş, gelişme, sonuç aralarına geçiş olarak ara sahne bağlayabilirsek oldukça inandırıcı ve gerçek bir öykü elde etmemize az kalmış demektir. Yani bunu yapabilirsiniz. Tabii burada demiştik öykü, hikaye, roman açısından da ve bunların hepsini işte siz teknik olarak kullanacaksınız ve daha evvel de söylemiştik. Her metnin, romanın, hikayenin, öykünün kendi dili vardır, sesi vardır, anlatımı vardır, kahramanları vardır, kahramanların da anlatımı vardır. Bunu siz bileceksiniz, bunu ayarlamaya çalışacaksınız. Evet, 20 son maddemiz, biraz uzadı biliyorum. Psikolog olmamız gerekmez ama karakterlerimizin kağıttan uyduruk tipler olmasını engellemek için onları insani özelliklerle ya da psikolojik öğelerle donatmayı unutmamalıyız. Korkak, öfkeli, istekli, hırslı, kıskanç, açgözlü, tembel, çalışkan ya da gururlu gibi insani davranışları ve bunları oluşturan sebepleri açıklayarak karakterleri üç boyutlu hale getirebiliriz demiş Sevim Gündüz hocamız. Kendisine selam olsun. Böyle işte bir çalışma yaptığı için yazan insanlara, yazma düşüncesinde olan yazar adaylarına yol gösterdiği için sağ olsun, var olsun. Şimdi bu 20 maddeyi anlatmaya çalıştım size. Burada işte 20. maddede de söylediği her insanda karanlık ve aydınlık taraf vardır. Kimisi aydınlık tarafı, kimisi karanlığı, kimisi iyiyi, kimisi kötüyü harlar. Bir şekilde ondan tarafa taraf olur. Bu yüzden burada biraz böyle bunun anlatılmasından bahsediyor yazarımız. Açıkçası bu akşam böyle bir video yaptık. Tabii ki farklı işte yazarların nasıl yazdıklarını okuyarak, içselleştirerek, işte size uyanları alıp size uymayanları işte atlayarak, onlardan vazgeçerek yazıda kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama madde madde hatırladığımızda işte emek vermek, yazma saatini bir şekilde ayarlamak, ilhamla hareket etmeyip daha çok yazının başına oturarak, disiplinle çalışarak, tembellikten işte uzaklaşarak, kendinizi zorlayarak, yeri geldiğinizde izleyecek filmlerden ya da işte televizyonun bir şekilde uyuşturuculuğundan kurtularak yazının başına oturmak, kendinizi yazıya karşı, edebiyata karşı, kitaplara karşı sorumlu hissetmek ve daha iyi olması için çalışmak lazım diye düşünüyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.